Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün kendimize bir desulfatör yaptık. Yaptığımız desulfatör şu şekilde köprü diyot. Sizin de gördüğünüz gibi bu iki ayağa prizden çıkan elektriği veriyoruz ve eksi artıyı alıyoruz. Yani prizden gelen kabloyu desulfatör kondansatöre veriyoruz. Kondansatörden gelip köprü diyota gidiyor. Köprü diyottan eksi ve artıyı alıyoruz. Bu şekilde bir desulfatör yaptık. Deneyelim bakalım işe yarayacak mı? Şimdi burada bir akümüz var. Elektrikli bisiklet aküsü. Gördüğünüz gibi 12 volt 20 amper. Şimdi biz buna yaptığımız desulfatörü bir takalım. Deneyelim bakalım çalışacak mı? Evet arkadaşlar, fişi takmadan önce artı kutbumuzu artıya, eksi kutbumuzu da eksiye bağlıyoruz. Ve yine bir voltumuzu takmadan önce bir ölçelim. Akümüz kaç volt şu anda? Evet, 12.4. 12.4 ama biz bunu bir lambaya bağladığımızda Akünün voltajı düşmeye başlıyor. Yani ben bunu bir 10 dakika şarj ettim bu desulfatörle. Yine de biraz şarj oldu ama yine de düşük. Şimdi desulfatörümüzü takıyoruz. Evet, 12.3 volt taktık desulfatörümüzü. Evet, gördüğünüz gibi 12.5 12.6'ya çıktı. Bu şekilde gördüğünüz gibi şarj almaya başladı. Bunu hemen hemen bu şekilde bırakıp 6 saat veya 8 saat takıp bir deneyeceğim. Bakalım lambayı taktığımızda yine voltajı düşecek mi? Sizle beraber bu denemeyi beraber yapacağız. Akümüzü daha güçlendirebilecek miyiz? Kurtarabilecek miyiz? Buna bakacağız. Evet arkadaşlar, dolma esnasında kesinlikle buralara yaklaşmıyoruz, dokunmuyoruz. Çünkü 200 volt elektrik var bu. Şu anda aküne buraya dokunursak 200 volt elektrik var. Çarpılabiliriz. O yüzden fişi çekmeden buraya kesinlikle yaklaşmıyoruz, dokunmuyoruz. Ve kutupları takmadan önce fişi takmıyoruz. Onu özellikle hatırlatayım. Artı size bir şey daha söylemek istiyorum. Bu fişi çektikten sonra şurada elektrik olduğunu ben gördüm.
Evet bak. Burada elektrik kalıyor. Yani çektiğimiz fişi çektikten sonra fişte elektrik kalıyor. Kondansatörden biriken elektrik burada görülebiliyor. Ona da dikkat edelim. Yavaş yavaş boşalıyor kendisi zaten. Oraya dikkat edelim. Eğer istersek geri elektrik vermesin diye yine buraya bir diyot takabiliriz. Ben takmayı düşünüyorum. Yani şu şekilde bir diyot.
Evet arkadaşlar, desulfatörümüz akümüzü gayet güzel bir şekilde sizin de gördüğünüz gibi doldurdu. Artık desulfatörümüzü fişten çekebiliriz. Gayet iyi durumda görünüyor akümüz.
Fişimizi çekiyoruz.
Ve artık akümüz kullanmaya hazır. Evet. Gayet şarjı güzel görünüyor. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenirseniz kanalıma destek olmak için abone olursanız memnun olurum. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kalın sağlıcakla.